Bilmiyorum kanka, belki arkadaki yolu biliyordur yani. Bakacağız.
Bir teke tek atmamız yok mu peki baskete? <chuckles>
<sighs>
Şimdik.
Düştüm mapus. <laughs>
<chuckles> Aa, ben geldim yanına hemen.
Reis.
Kamburun çıkmış be kral.
Kanka burnuma bakar mısın ya?
So, what's your plan?
Kanka ciddi olamıyorum ki ben. <chuckles> Baktıkça böyle bir şey dağılıyor direkt dikkat.
Excuse me? I know what you're up to.
I don't know what you're talking about.
Ne düşündüğünü biliyorum.
Come on now.
Hadi be adamım. Sen kendi adamı çevir, ben kendi adamı çevireyim. <chuckles>
Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off.
Kıçımı kolladığın için teşekkürler ama artık gerek yok tarzı.
Hey, I'm sure you have
What?
Aynen.
good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too.
Yeah?
Tamam, iyi nedenlerin olabilir ama benim de buradan çıkmam gerekiyor diyor.
Not my problem.
Just offering my help here.
Hey, you know what? I don't need your help. I can handle myself.
Yeah?
Yardımına ihtiyacım yok dedik.
Like you did in the infirmary back there?
Tekrardan oraya mı gitmek istersin diyor.
You trying to be funny?
No, I'm not.
Eğlenmeye mi çalışıyorsun dedi. Kafam buluyor lan dedi.
Listen, I'm pretty much in on this.
<chuckles>
Just trying to make you understand that you could really use my help.
Like I said, I can handle myself.
Kendimi idare ederim dedim. İdare ederiz dedim.
Allah Allah, yukarıda
What about Harvey then?
Hayda. Harbi marbi tövbe estağfurullah.
Harvey kim lan? Harvey kim oğlum?
The fuck do you know about Harvey? Who you been talking to?
The walls are thin in here.
Nereden biliyorsun dedim.
Am I supposed to believe that?
Buna inanmalı mıyım?
Let's just say that you and me have something in common.
Oğlum Harvey kim?
We both want him dead.
Bilmiyorum. Benim adam fena sinirlendi yalnız.
<chuckles> Buruna bak ya.
You don't know shit about me, man.
Maybe not. But Harvey killed someone very close to me.
Ha, Harvey benim yakın olduğum birini öldürdü diyor.
With or without you, I'm going after him.
Sen ya da sensiz ondan ardından gideceğim diyor.
But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together. And you know that.
Birlikte devam edersek şansımızın daha fazla olduğunu sen de biliyorsun. Bakalım abi. Olaylar biraz kızıştı.
Vallahi. Harbi marbi.
O dombiliği ne yaptılar acaba? O dombili...
O Dombili'ye ben şimdi şeyi o tornavidayı geçireceğim ama
Kanka o dombilinin öldürülmesi lazım bence.
ona ve cezaya çarptırılması lazım.
<chuckles> Aynen öyle. Şimdik. Oğlum çok kötü ya. Şu hale baksana.
Kanka bir de zaman nasıl geçtiğini yani geçiremezsin zaman ya. Şuna bak.
Baya kötü.
Hak edip de girdiyse de yani cezayı çekecek. Biz yan yana mıyız?
Evet, yanımızda da şey siyahi adam var.
Yeah.
Oğlum bu yapılır mı ya?
It's my plan, and I decide what goes down. You got that?
Sure. Whatever you say.
I mean it, man. You fuck this up, I'll kill you myself.
Yeah, I get it.
Hayda.
So what's your plan?
You'll know soon enough.
Senin adam dedi ki kafamı sıktım, haklısın dedi. Kendi kafamı sıktım dedi.
Aynen. Aptallık ettim yani sana şey çıkışarak.
Aptallık ettim. Evet. A Way Out.
Planladı mı yoksa? <laughs>
<laughs> Güzel bir başlangıç yaptık abi.
Ama
Güzel. Beğendim. Girişi güzeldi.
Hey, Leo.
nereye gidiyoruz ya?
You didn't really have an escape plan, did you?
What are you talking about? Of course I did.
You had an idea, I'll give you that.
I got you out, didn't I?
What do you mean you got me out? We got out together.
Yeah, sure. But if it wasn't for me, you'd still be in there.
Aa, bu çıktığımız zaman galiba.
Don't forget I saved your ass. Twice.
I don't know about that saving my ass part, but I'll give you this.
Ha, ya da öncesi yok aynen.
You did help out.
Aynen aynen. Çıktıktan sonra bu. Büyük ihtimalle geçen konuşma.
A little bit. Vincent, a little bit.
Right.
Birazcık bir beynim yandı gibi.
Benim de çok fena ya. Ya çıktıktan sonra ya da yani gelmeden önceyi gösterdi zaten. Çıktıktan sonra olması lazım onun.
Ya bence de. Abi ne yaptın kafana ya?
Fred, got a minute?
Ha şey bandanaymış oğlum.
Fred Reis.
I'll be right back, guys.
Kanka adamın sesi niye böyle ya?
O bu değil kanka.
What's up, Leo?
What's up here?
I need to get up on that roof.
Sablıyor.
Can you make it happen?
It's gonna cost you.
Tekrar o çatıya çıkmak
You know I'm good for it.
Aynen çatıya çıkmak için yardımcı olur musun dedi.
istiyorum diyor.
Just get me up.
Bedeli olur diyor.
Aman aman.
Ama oraya çıkabilirdik lan bu arada.
Tornavida. Oğlum zaten merdiven yok mu orada? Bak merdiven var sol köşede.
Hı. Ha ama arkada.
Hey, Fred.
What's up?
All good. What do you want?
We got a couple of workers here. Need to change the scenery.
Ah, sorry. We're full.
Sure, we could figure something out, right?
I guess we could use a few extra hands around here.
Hayda rüşvet ha?
<laughs> Belki de şey adam konuşamadım. Adam az önce dedi ki kusura bakma full burası dedi. Sonra belki bu para yardımcı olabilir fikrinin değişmesine.
<laughs>
Leo, hurry up. We don't have all day. We're waiting right here.
Ha, tamam burası kamu cezası işte kanka. Paspasçıları buraya alıyorlar.
See up there?
Yeah.
We need to get up there somehow.
Paspasçılar buraya bak.
All right.
Kim çıkacak yukarı?
Ha ben çıkarım moruk.
Get the chisel. Nasıl alacağız?
Ben bu adamla bir konuşayım.
Excuse me. It's my first day doing this. How long have you been working up here?
Paspas mı yazsak ya biraz şuradan?
Way too long, man.
Ha, kaç aydır paspas yapıyorsun dedim adama.
Are we supposed to tar the entire roof?
Aa.
Yeah.
Biz de çalışıyormuş gibi gösterelim şurada.
It's gonna take forever.
Got that right, newbie.
Arkada Pas pas yapıyorum. Bir yolunu bulmak lazım.
So, I heard you're the guy who knows how to get things around here.
Well, it depends on what you want.
Bir dakika anlamaya çalışıyorum şu an. Kanka etkileşime girsene.
Birileriyle değil mi? Şuradaki dayıyla ben de konuşayım.
A way out of this shithole?
Veya başka şununla sen konuşmadan ben konuşayım.
<laughs> You're a funny guy. What's your name?
Looks like hard work up here.
Vincent.
Nah, it's not so bad.
Well, Vincent, Let me put it to you like this. You better get used to this shithole, because there's no way out.
Yukarı nasıl çıkabiliriz? Hava yani.
What are you talking about? It's hot as hell up here. And the tar makes it hard to breathe.
Yeah, but it's nice to be outside.
Dışarıda olmak iyi dedi.
Tar.
You, what are you doing?
Makes me all woozy.
Just, looking around.
Keep doing what you're doing, man.
Go back to work.
Ha, ben baktım dedi ki kanka şu güvenliği pas bak bak itiyor elini ayağın bak derleniyorum ya.
Ah, God damn it.
Buralarda yerlere bir şeyler olmuş ya. Bu ne yapacağız oğlum ya?
Not again.
Ne yapacağız oğlum?
Walk on this.
Çıkacağımız yer şurası aslında da.
İşte oraya gidince şey oluyor. Dene bir gitmeyi.
Shit is everywhere. Hey man, it looks like you missed a spot.
Yeah. Seems like I have. Thank you.
Ben de bir gitmeyi deneyeyim.
You're welcome.
Belki bana bir şey yapamaz.
I haven't seen you before. First time working up here?
Oraya gidersen adam orada ne yapıyorsun susak diyor.
Yukarı bakıyorum be dayı.
Yeah, it's my first time.
You, what are you doing?
I'm not sure if I'm liking it, but I've done worse.
Aynen aynısını dedim.
Are you kidding me?
Go back to work.
This is the best job. You get the view, the smell from the tar. You smell that?
<laughs> Kanka bizim adam kafayı sıyırmış.
I'm not sure I want to get used to that.
Diyor, o zehrin kokusunu alıyorsun diyor. Manzaran alev alev diyor. Get chisel. Kanka chisel almamızı istiyor bize görev.
Kanka şurada da o. Yukarıda.
Ha o chisel o.
Aynen.
Bir dakika şuradan çıkamıyor muyum ben?
İşte ben de ona baktım da oradan bir şey yapılmıyor.
Kanka ne yapacağız oğlum biz burada peki?
Allah Allah. Gel şunlara gelelim bir Pas pas yapalım biraz. Bir süre geçirelim. Gel gel.
Fuck. I keep forgetting about this shit.
Pas pas yapınca belki bir şeyler olur ya.
Ha! Bak.
Nasıl yaptın onu?
Kır var.
Hey, guard! My broom just broke.
Well, don't just stand there. Get a new one.
All right.
<laughs>
Abi kırdım bir dakika şimdi. Bunu ben adamın böyle böğrüne... Dur dur şimdi.
Ensesine doğru zınk bir vur bakayım.
Bekle şimdi.
Nasıl kırdın? Hangi tuşla kırdın acaba?
İlk burayı deniyorum.
You, what are you doing?
Just, looking around.
Yine aynı, aynen yine aynı şey dedi.
Go back to work.
Adama vursam bir tane ensesine.
Bu herife bir şey diyemiyorum. Hah.
Hey, my broom is broken.
Aha. Ozan gel, Ozan buraya gel.
Stay here.
Geliyorum.
All right.
Aa, burada kal diyor. Çık sen, hemen çık. Hemen çık. Gel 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 sen tüy buradan.
Koşuyorum koşuyorum.
Ha.
Ne yaptım lan? Aha. Koş.
Hayır benim yap iptal et. Hayır ben çıkarsam benim nerede olduğumu anlayacak. İptal de.
Tamam. Sen de çabuk çabuk çabuk.
Çık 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 çık. Koş koş koş.
Zıpladım.
<chuckles> Hadi.
Allah.
Hadi. Adam gelecek, adam gelecek.
Benim adam yaşlı kanka. Aa.
Aa, adam geldi.
You, what are you doing?
Aa, tam zaman.
Nothing.
Aa, orada ne yapıyorsun dedi.
Just, looking around.
I got you a new broom. Come here.
Tamam. Paspas aldım ben.
Sure.
Yalnız buraya çıktığımı görürse fena olur ya.
Now get back to work.
Yeah.
Orada duruyor mu adam? Bana söyle bakayım.
Adam hala orada. Ama seni görmesinin imkanı yok kanka. Dur dur dur. Çık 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 çık. Tamam al kanka. Ben de paspasa devam ediyorum.
Cepledim.
All right, just need to get back again.
Aa,
Bir daha mı kıracaksın?
bir dakika onu denedim.
Kır bir daha.
Elimde paspasla. Yok yok dur elimde paspasla gideyim.
Aa, adamın yeri değişti. Dur bakayım, bir gitme gitme. Dur in in. Ben sanırım anladım. Aynen. Bak oradaki adamla bakıştık.
Fuck, the guard's looking this way. Man, you better distract him for me.
Guard buraya bakıyor dedi. O adamla uğraşman lazım.
Aa bakmıyor. Bakmıyor şu an. Tüy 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 tüy.
Yok bir dakika.
Ya, hayır şu an görür seni.
Kanka adam nereye bakıyor?
Bir dakika.
Baksana direkt ya. Yolumun <laughs> üstüne bakıyor adam ya.
Ha tamam etkileşim geldi. Geç geç.
Ha, lan geçiyorum geçiyorum.
Hey, can I ask you something?
What's up?
Look, isn't being a prison guard almost like being in prison? I mean, you're in here all the time with us.
Oğlum ne oluyor? Hah.
Are you being a smartass?
Aa, çok çok heyecanlı.
Kanka dur. Just making conservation aynen.
Come on, man. I'm just trying to strike up a conversation here.
Hadi baba.
And who said I want
Ben açtım buradaki şeyi.
All right, all right, I'll leave you alone.
Tüy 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 tüy.
Haydi görüşürüz.
Hadi bakayım.
Okay, need to find a way back out again.
Aa.
Şimdi buradan senin tüymen gerekiyor. Ben ne yapacağım?
Çıkmak için bir yol bulman lazım. Büyük ihtimalle buradan geri çıkacağım bak görürsün.
Of course, it's locked.
Kapıyı aç.
Vincent, let me out.
Sen kapıyı açman lazım.
Wait. I'll break the lock for you.
Kır bakayım.
Aa, ses oldu.
Aa.
Bir şey olmadı ya.
Aha.
Paspasa devam.
Just need to give Fred the tour now.
Pas devam kanka. Paspasa devam.
Ha burayı sever diyor ama.
Aa ver baba.
Hop al bakayım ya.
Aa.
El altı anladın?
<laughs> Aynen. Güzel güzel.
<laughs> Tamam. Fena değil ya. Güzel oldu. Güzel plan kurduk.
Güzel güzel.
Sen onu nasıl kırdın ben onu hala anlamadım ama.
Güzel. Kanka direkt break diye bir şey çıktı. Kır diye bir şey çıktı. Direkt kırdım zınk. Ama onu ilk seferde vermemiş. İkinci seferde verdi.
Aynen. Yarım saattir aradık ya.
Hey, Leo.
Vallahi iyi iyi.
What's up, Fred?
Elio.
Got something special for you to read.
Kitap aldık ya.
Sure I will.
Kitabın arasında şey çıkacak.
Tabii ki de.
Ya kitabın içine koyacaktı onu ya.
<laughs>
<laughs>
Uyandırış şekline bak ya. Gardiyan da kapının önünde bekliyor. O onu bize şey yapacak.
Aa dur şimdi.
Hayda.
Nasıl alacağız?
Escape the cell mi? Yok artık.
Aa. Ne?
Oğlum burada tuvalet var. Neyse.
Gardiyan geliyor bana. Keep lookout. Ben etrafa bakıyorum. Sen çıkacaksın. Dur. Geliyor şimdi dur. Hayır, hayır, hayır. Hayır gardiyan geliyor.
Dur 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 aman aman aman.
Gardiyan tüyünce dur.
Excuse me.
What?
Ha, ben sordum. Yap şimdi. Yap hemen.
Aa dur.
Bekle.
I'm freezing. Could I have some extra sheets?
No, it's not gonna happen.
Kanka bir şey açtım buradan. Aa.
Aç. Seri, seri, seri.
Kanka bir daha konuş.
Aa, geliyor dur. Sal. Hayır.
Hey, what are you doing?
Yakalandık.
Shit! Stop that right now!
<laughs>
Oğlum ya o adamın gelme süresince benim yapmam lazım. Sonra sen adamı soruya tutacaksın anladın?
Tamam. Şimdi hemen başla. Hemen başla.
Hemen başlıyorum.
Hemen başla.
Ver abi tuvaleti söküyoruz bugün de tesisatçı olduk.
<laughs>
<laughs> Ver ver ver.
Şimdi o gelince adama ben direkt soracağım.
Aynen aynen. İkinci soruya tutabiliyorsan tut.
Bak eleman geliyor.
Aa açtım burayı söktüm. Aa e diyor.
Bekle. Daha değil. Daha değil. Hop.
Excuse me.
What?
Is tomorrow visiting day?
No.
Kanka hadi.
You sure?
Yeah, go to sleep.
Oğlum takı. Dayı bir şey olmadı. Dayı bir şey.
Hey, what are you doing, you shit?
<laughs> Ya kanka ne yapacağımı anlamadım ben.
Stop that right now!
3 soru çıkıyor zaten. 3 sorunun hangisini yapayım?
Oğlum nasıl 3 soru?
Kanka bak hemen başla, hemen başla. Sökmeye başla.
Kanka o adam çok hızlı geliyor ama olmaz böyle.
Kanka sen bırakamıyor musun sen orada bir şeyi?
Hayır hayır. Bırakabiliyorum galiba. Dur bakayım deneyeceğim.
Orayı sök ama çıkarma yerinden.
Aynen çıkarmayacağım.
Ha.
Dur bir tanesini çıkaracağım.
Dur adamı bekliyorum ben.
Yok gerisini çıkarmıyorum.
Hah.
Aa, bak.
Temiz.
What are you doing up this late?
Ne yapıyorsun bu?
Stop busting my balls, man. I'm not doing anything.
Ha?
<laughs> Başla şimdi.
Hiçbir şey yapmıyorum. Nereye gidiyor adam?
Başla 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 hemen hemen.
Açayım şurayı şöyle.
Diğer taraftaki gelmez umarım.
Kanka sol, ona orayı kontrol et.
Bakıyorum ben bakıyorum. O eleman gelmeye başladığında sök <laughs> sök.
Kanka söküyorum.
Hemen sök. <laughs> Hadi baba orayı da. Tam o eleman gelmez.
Aç aç.
O memur gelmez bir daha. Hemen zınk.
Oğlum kanalizasyondan çıkacağız ya. Bok kokuyor ya.
O ne oğlum?
Oğlum her... Hayda. Dur lan adam geliyor.
Dur dur ben yine konuşmaya tutarım. Sen kaç.
Dur dur dur. Kapattım.
Kanka.
Memur Bey bir şey yok. Devam.
<laughs>
Devam ya. Ne oldu? Oha bir dakika sağdan da geliyor kanka.
Yine soru sorabiliyor muyum?
Yok yok.
Excuse me.
What?
I can't sleep.
Hı.
Do you have a book I could read?
Aha, aynen.
What do I look like, a librarian?
Kitabın var mı?
Go to sleep.
<chuckles> Kütüphaneciye mi benziyorum diyor.
Go to bed, inmate.
Yatağa yat diyor ya.
I'm not tired. Leave me alone.
Leave me alone ya.
Başla. Başla. Hemen başla. Hemen başla yine.
Allah Allah.
Sökmeye başla. Sökmeye başla.
Kanka açtım şurayı hemen. Kanka sağda sağa bak sağa. Diğer tarafa bak.
Kanka gelmiyor. Gelmiyor. Orada duruyor geri zekalı.
Baba tok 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 vuruyorum buraya.
Kanka abansana kanka. E'ye spam at.
Kanka spam atıyorum tap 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 tap. Ya geliyor olmasın bak.
Kanka umarım. Yok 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 sıkıntı yok.
Diğer taraf, diğer taraf.
Yok oğlum sıkıntı yok.
Oğlum vur şunu kuvvetli dınk ya.
<laughs> Ya yavaş yavaş yapıyor ya bir de. Dur geliyor ama dur. Sen dur. Bitir orayı öyle sök.
Bitireceğim kanka %100 eminim.
Hadi.
Sen...
Hadi. Allah! Geliyor geliyor geliyor.
<laughs> Kanka açtım.
Kanka sök.
Haydi görüşürüz.
<laughs> Kanka kapa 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 kapa.
All right, I'm done. Get over here and I'll give you the
Hah.
Haydi görüşürüz abi.
<chuckles> Kanka tamam. Yine bir soru daha soracağım.
Kanka sana verecekmişim ben chisel'ı.
Guard, you have a second?
Adam dövecek şimdi dur.
Yeah?
Soğuk. Soğuk.
I'm freezing.
Soğuk.
Could I have some extra sheets?
Aynen.
No, it's not gonna happen.
Ha, böyle bir şey olmayacak. Şimdi dur kanka bu eleman dönsün.
Kanka şimdi ben sana şeyi vereceğim.
Go to bed, inmate.
Bekle
Lan
I don't want to
bekle.
ne yapıyorum?
sleep. Just leave me alone.
Elini çıkar lan.
<chuckles> Kanka.
Aman aman. Ya adam gitti şimdi. Dur dur.
Ver kanka. Ver. Hop. Hadi bakayım.
Kanka devam. Keep lookout.
Şimdi ben buradan söküyorum burayı. Söküyorum. Ha yok. E, ne işime yarayacak bu?
Şey yapacaksın kanka, tuvalete gideceğim.
Kanka sen bu sefer aynı.
Tuvaletin orada.
Ben söküyorum kanka dur.
Ya bak sana bırak dediğim anda bırakmam lazım.
Kanka peki cancel cancel deyince direkt şey oluyor değil mi?
Evet. Yalnız sana daha erken gelecek o, haberin olsun. Ben daha erkenden bıraktıracağım. Ekin bırak. Ekin bırak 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 bırak. Hiç uğraşma bırak. Bırak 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 bırak.
<laughs>
Bırak. Gel <laughs> selamünaleyküm.
<chuckles>
Ne oldu? <laughs> Bir problem mi var?
Kanka benim sürem daha az ama.
Evet, senin süren daha az. Sıkıntı. Adamı soruya nasıl tutabilirim?
Başlamıyorum şimdi bilerek. E'ye bas. Hah.
Go to bed, inmate.
Başlayayım mı?
Yok, bana bir şey yapmıyor.
I'm not bothering anyone, am I?
Lan yok yok yok, yapma yapma yapma. Yapma yapma kanka sök.
<laughs> Kanka. Hayır.
<laughs>
Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı.
Tamam, başla başla başla.
Kanka, kanka, kanka nasıl yapacağım peki? Nasıl yapacağım bunu?
Başla kanka.
Söyle bunu.
E'ye movement key. Movement key ile spamla onlara. WASD WASD çabuk çabuk çabuk. WASD spamla.
Kanka olmuyor, olmuyor.
Oğlum WASD spamlar mısın? WASD aynen aynen. WASD. E'ye bas, WASD spamla. Sürekli.
Abi
Kanka E'ye bastıktan sonra gözünü seveyim. <laughs> Kanka nasıl ya?
kanka yapamıyorum. Kanka yapamıyorum, yapamıyorum. Dur.
<laughs>
Ya, çıldıracağım. Dur. Dur şimdi E'ye bastım.
Aa geliyor. Hayır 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 kanka bırak bırak.
<laughs> Kanka kapattım, kapattım, kapattım. Kapattım. Kanka elemanı tut.
Hey, guard.
What do you want?
Kanka diğeri yattı herhalde. What did you say about my bed? Hayır. How much do you make?
My bed's
Vay
How much?
broken.
be. Yatak kırıldı ya.
What do you want me to do about it?
I want you to fix it.
Not my problem. Go to sleep.
Allah Allah.
Kanka ben anlamadım hala.
Kanka E'ye bastıktan sonra WASD spamlıyorsun.
You, go to sleep.
Ama kanka neye göre ki?
Yes, sir. Just gonna take a leak.
Kanka 2. 1 de 2 oldu lan. Dur bekle, girme girme.
Başlıyorum.
Başla. Geldi kanka.
<laughs>
Geçmiş olsun.
Down on the ground.
Allah kahretsin
Ya oğlum.
I got you now, inmate.
ya.
Kanka. Oğlum WASD spamlıyorum olmuyor.
Nasıl olmuyor ya? Sana verdiğimden başlıyorum kanka. Dur bakayım.
Başladım.
Geliyor bir tanesi de. Daha var daha var.
Onu sen soruya tutacaksın.
Aynen soruya tutacağım.
Sen soruya tut onu. Tut soruya. Saldım.
Hey, guard.
What do you want?
Kanka yatağım kırıldı ya.
My bed's broken.
Gard yardım et.
What do you want me to do about it?
I want you to fix it.
Not my problem. Go to sleep.
İyi tamam ya. Uyuyacağım.
Ablacım hadi. Şey, abicim hadi.
<laughs> Ablacım.
Go to sleep. Yes, sir.
Tamam uyuyacağım uyuyacağım.
Just gonna take a leak.
Tamam şimdi bak kanka etrafa.
Başlama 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 başlama.
Abi çıldıracağım. <laughs> Hadi.
Gittiği anda başlayabilirsin. Gitsin bekle. Başla. Başla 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 başla.
What are you doing up this late?
Stop busting my balls, man. I'm not doing anything.
Hayır çık çık çık.
<laughs>
Oh, tamam tamam başla.
Kanka, kanka anlat şimdi bana anlat.
Devam. Başla başla. Kanka E W A S D W A S D W A S D W A S D W A S D çık. Çık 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 çık. Bir tanesini söktüm.
Kanka soruya tutacaksın sen onu.
İyi tamam.
Kanka diğeri geliyor ama bak sıkıntı orada.
Hey, guard.
What do you want?
What'd you say?
Nothing.
You sure?
Kanka çıldıracağım ya.
Yeah, now go back to bed.
Kanka bir tanesini yaptın. Kaldı birkaç tane.
Birkaç tane.
3 tane kaldı.
Hadi git artık git.
Go to sleep.
Git.
I'm on my way. Just clearing my head first.
<sighs> Bu geliyor değil mi şimdi de?
Ha o gelecek.
Ha gelmiyor.
Gelmiyor mu? Geliyor. Dur lan, geliyor olabilir.
Bak bir.
Ha, gösteremiyorum. Bakamıyorum kanka. Ha bakamıyorum. Geçmiş olsun.
Çok uzun sürüyor.
Gözetleyemiyorum şu an. Ekin geliyor olabilir ha.
Saldım.
Bir bak bakayım etrafa, ben bakamıyorum şu an.
Oğlum salmayacaktım ya.
Geliyor.
Kanka soldaki yattı galiba.
Herhalde.
Kanka tamam.
Tamam sen başla.
Hey, guard.
Hayır şu an başlayamam.
What do you want?
Kanka hiçbir soru sorma buna. Gitsin bir an önce. Şimdi kanka sen diğer elemana bakman lazım.
Go to sleep.
Diğer elemana bakamıyorum kanka, bakma şeyi kayboldu.
Tired.
Ha, tamam tamam tamam.
Tamam bitti o, tamam.
Başlıyorum. Hemen başlıyorum.
Başla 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 hemen.
Sen adam geldi gelse söyleme kanka. Soru sorana kadar sal beni.
Tamam.
Hı.
Bitti.
Şimdi hızlıca burayı sök sök sök. Aman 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 aman. Oo spam. Elim kopacak.
Kimse de duymuyor anasını satayım.
Hadi <laughs> hadi hadi. Kanka soruya soru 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 soru.
Geliyor. Soruya tutacağım, soruya tutacağım. Soruya tutarken şey yaparsın. Kanka direkt sana mı yürüyor? Yok tamam.
Hey, guard.
What do you want?
Hah, sal sal sal.
Hayır soru sor. Soru sor.
My bed's broken.
What do you want me to do about
<laughs> Kanka sese bak.
I want you to fix it.
Oo temizden.
Of.
Bir kere failadık ama.
Hey, Leo. Yeah. I'm done.
Lan adam var orada.
All right. Let's wait until the lights go out.
Adam kayboldu kanka bir an. <laughs>
<laughs> Tamam neyse tamam olur olur. Olur öyle şeyler.
Aman aman aman.
Aa ışıkları kapatacak şimdi.
Lights out.
Bam.
Yatağım kırıldı diyorum. Adam bana yatak ver diyor kanka.
<laughs> Kanka yatak koptu memur bey. Bunlar yatacağı zaman halledersin.
Aha, Vincent.
Ready?
Yeah.
Okay.
Aa şimdi ne yapacağız kanka?
Kaçacağız mı?
Oradan çıkacak mıyız?
Bakacağım mı ben etrafa? Kimse yok kanka. Millet çıkmış.
Ha, çıktım ben.
Ben de çıkıyorum o zaman.
Kanalizasyondayım.
Ben de çıktım ama bakacağız şimdi ne yapacağız.
Ah, it's disgusting.
Acaba birimiz şeyde mi kaldı yaptı?
Yok yok.
Düz yürüyeceğiz herhalde.
<laughs> Kanka devam et. Kanka devam et.
Aha.
Kanka buradan bir tane gardiyan çıkarsa çıldırırım.
Oğlum ne yapacaklar kanalizasyonda daha neler? E ne yapacağız şimdi?
Yürüyoruz kanka, yol var burada işte.
Tamam.
Aha.
Sıçtık.
Buradan mı gideceğiz acaba? Yok. Buradan herhalde ya. Şuna bakalım.
Pervane var burada.
Oradan mı aşağı ineceğim? Aa evet. Oradan aşağı inip düz yürüyebiliriz belki.
Yo.
Yok mu yol? O zaman yukarı çıkalım.
Yukarıda olacak ya bizim arayacağımız şey.
Buradan aşağı atlayamıyorum. Şuraya bakalım. Buradan da bir şey yok. Nerede o zaman? Burada da bir şey yok ki.
Dur abim.
Allah Allah. Aa buldum. Boru var burada.
Listen, come over here now.
Buraya gel, yanıma gel.
Ha. Nasıl buldun oğlum onu?
Boruyu sökeceğiz kanka.
<laughs> Sök baba.
<laughs>
E pat ya su fışkırırsa?
Tut şunun ucunu <laughs> döşeyelim abi.
We should be able to stop the fan with this.
Döşeyelim abi.
Ha yere koy dedi. Aa ben anladım. Gel gel, pervaneyi durduracağım.
Oha.
Ben biliyorum ya. Tat.
Hey, I can't hold it forever.
<laughs> Aa bas
Yardım
Go through.
bas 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 bas.
et, yardım et. Yardım et, yardım et. Ha yok mu?
Don't let it go.
Biz de yaşlanmışız be oğlum.
Can you shut down the fan from where you are?
Oo.
O nasıl geçirecek peki?
Puttan mı diyeceğim?
Hah. Aynen yok LMB. Aa, ben ne yapıyorum? Hayır.
Kanka ne yapıyorsun?
Hayır.
Senin yapacağın ya.
Kanka dur şimdi sen tut geçeceğim. Sen tut. Tekrar yap.
Tamam ya, rahattan burasını anladık.
Don't let it go.
Tamam tamam. Şimdi dur. Şimdi dur.
Orada bir şey var mı?
Aynen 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 aynen. Bak.
Leo, I need your help here.
Aa.
Ha, bir yolunu bul dedi.
Oradan bir şey arıyorsun ha. Abi ben elimde bununla gardiyan gibi geziyorum.
Aha.
Kanalizasyonun gardiyanı artık benim.
Durdu mu?
All right, it's shut down. You can go through now.
Evet durdu. Geldim.
Oğlum daha götünü kaldıramıyorum. Gel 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 hadi. Şunu halledelim.
Tak. Allah.
Aha. Bura nere abi?
Nereye geldik bir anda?
Aman aman.
It's a long way down.
Oo, aşağıya doğru uzun bir yol var.
Yeah.
Ayda.
We're gonna need something to get down there.
Yeah, we do.
Hold on.
Bir şey mi bulduk lan bir anda?
Over here.
Aha.
Check this out.
What are you thinking?
I'm thinking sheets.
All right, let me hear it.
Okay, we need to find a way into this room. Once we do that, we can get the sheets in here.
Sounds easy enough.
Problem is, they don't allow inmates in there.
You think we can sneak in somehow?
Yeah, but we're gonna
Bura nere?
Gördüğünüz yerden geçeceğiz galiba ama burada neler var neler.
need to get a hold of the laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it.
Burada kıyafetler dikiliyormuş herhalde. Aynen.
Then what?
The guard will inspect it and then bring it to the back room.
What do you mean they're gonna inspect it?
Don't worry about it, they don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine.
Okay.
İçinde saklanacakmışız.
Çok büyük ihtimalle öyle, evet.
Öyle yapacak. Çok çok ciddi bakmıyorlar zaten diyor. Üstüne birkaç tane şey atarız diyor. Anladım da kanka çok zahmetli ya. Nasıl buraya geldik bir anda? Oğlum.
O zaman videoyu burada bitireyim ben yavaştan.
Evet, bundan sonraki bölümde dostlarım buradan bakalım <laughs> nasıl bir kaçış yolu bulacağız.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada geçen video için gelen beğeniler ve izlenmeler için çok teşekkür ederiz.
İzlenmeler için ve like'lar, izlenmeler. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, çok güzeldi gerçekten. Mutlu ettiniz bizleri. Umarım bu videoda aynı katılımı sağlayabiliriz. Hepinizi çok çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın, takipte kalın.
Bay bay.